Olmalı?
Şimdi ilk etapta şeker hastalığının ne olduğu üzerine bir gidelim. Pankreas sistemi insülin seviyesini üretmediğinde, yani şeker oranını düzenlemediğinde, çalışmadığında ne yapıyor? Şekerimiz ya çıkıyor ya düşüyor. Yani sıkıntıya giriyor. Burada bunu dengelemek için Medibandı kullanacağız. Medibandın yanında B12 ve melatonini kullanacağız. Ayak vardı. Ayağı gösterirsen çok sevinirim. Şekerle alakalı bir ayak bu arkadaşlar. Eğer ekrana gelirse beraber görelim onu.
Hemen getireceğim ablacığım. Şu anda hemen bakıyorum. Bir saniye. Sen istersen devam et. Şimdi yansıyacak ekrana.
Şimdi pankreas sistemi, şimdi arkadaşlar bu şekerin açtığı bir yara ve bu ayak kesilecekti. Biz buna canlı canlı şahit olduk. Bilekten kesilip Cerrahpaşa'da bunun randevusu alınmıştı. Bilekten kesilecekti. 1-1,5 ay gibi bir süre tanındı buna. Ve iyileşmiş halini görelim. Bunun çıplak olan taraflarına bant takıldı. Uç kısımlarına bant takıldı. Görüyorsunuz 1,5 ay gibi bir sürede yara tamamen kapandı. Şeker yarası çok zor kapanır arkadaşlar. Çünkü oradaki canlı dokunun geri gelmesi, dermis tabakasının tamir olması ve kolajen üretmesi çok zordur. Ama bandımız hücre yenilemesi yaptığı için hızlı bir şekilde yarayı kapattı ve iyileştirdi. Şimdi nasıl takacağız? Pankreas sistemi üzerine parçalayıp yarısını pankreas üstüne, sağ kürek kemiğine, ayak altlarına ve mutlaka lenf noktalarına. Neden lenf noktaları? Çünkü lenf noktaları kan akışını çok hızlı sağlar. Bu şekilde takacağız. B12'yi melatonini her gün değiştireceğiz ve Allah'ın izniyle şekerden kurtulmanın veya insülindeyse insülin seviyesinin düşmesine sebep olacağız. Öbür soruyu soralım çünkü 15 soru.